Halk TV'ye yönelik engellemeler sürerken bir yandan da reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Bir şeyi durdurmaya çalışırsanız, engellemeye çalışırsanız orayı yükseltirsiniz, yüceltirsiniz. Halk TV'de de durum şu an bundan ibaret. Fatih Altaylı da bu konuyla ilgili bir yazı yazdı. Halk TV geliyor bangır bangır, zirveyi zorluyor dedi. Bir süredir CNN Türk ile Habertürk arasındaki reyting savaşına dair yazılar yazan Habertürk yazarı Fatih Altaylı, bugünkü yazısında ise Halk TV'nin yükselişinden bahsetmiş. Halk TV'nin yükselişinin nedeninin de AKP politikaları olduğunu savunuyor. Bunu herkes biliyor ama AKP anlamıyor. 31 Mart yerel seçimlerinde herkes dedi ki bakın siz mazbatayı iptal ederseniz fark yersiniz. En az 500 bin farkla İmamoğlu kazanır, kahraman olur dediler. İnanmadılar. Seçimi tekrar ettiler. Mazbatayı İmamoğlu'nun elinden aldılar. 806 bin farkı yediler. Ankara'da Mansur Yavaş'ı engelliyorlardı. Televizyon kanallarında saçma sapan haberler dolaşıyordu. Yok senet iddiası, yok şu, yok bu. Ne oldu? Mansur Yavaş %50'nin üzerinde oy alarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Şimdi ise Halk TV ile uğraşıyorlar. Halk TV yükseliyor. Bu kafayla bu şekilde devam ettikleri müddetçe de ne olacak? O İstanbul'daki 806 bin fark Türkiye genelinde bir gün gelecek 8 milyona çıkacak. Çünkü vatandaş diyecek yeter artık. Sen ne yapıyorsun? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni engelliyorsun. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni engelliyorsun. Sadece senin dediğin olsun istiyorsun. Olmaz bu. Demek ki 806 bin farklılık mesajı anlamadın. Ben sana 8 milyonluk bir fark atayım da o zaman gör gerçekleri. Bir daha gelmemek üzere çek git. Olacak bu. Fatih Altaylı'nın yazısını gelin hep birlikte okuyalım. Bazı ahmaklar Ahmet Hakan Hakkı çıktı, Altaylı yalanladı diye yazdılar birkaç gün önce. Yalanlandı diye yazdılar birkaç gün önce. Neymiş? Nisan ayı reytinglerinde CNN Türk Habertürk'ü geçmiş. Yahu ben bir ay önce öndeydik dedim. Reyting bu. Bazen biri geçer bazen öbürü. Hadi onu geçelim. CNN Türk bir ay birinci oldu diye köpürtüp duruyorlar. Peki kardeşim ondan önceki 13 ay boyunca Habertürk zirvedeyken niye çıtınız çıkmıyordu? Derdiniz Habertürk'le de ondan. Niye? Çünkü çoğulcu, tarafsız, objektif, her kesime aynı mesafede ve her kesime hitap eden ne yandaş ne candaş olan bir yayıncılık size uymuyordu. Korktunuz Habertürk'ten. Peki sonuç? Şimdi Halk TV bangır bangır geliyor. Zirveyi zorluyor. Hayatın her alanını kutuplaştırma, düşmanlaştırma siyasetinizin bir sonucu bu. Çok başarılısınız, kutlarım diyerek AKP'ye dikkat çeken bir mesaj vermiş Fatih Altaylı. Ya yine diyoruz, isterseniz 5 gün değil 50 gün Halk TV'yi durdurun, yayınını kapatın. Vatandaş gidip de diğer ekranları izlemez, bakmaz bile.
50 gün bekler. Halk TV açılınca tekrar Halk TV izler. KRT izler. Tele1'i izler. Habertürk'ü izler. Fox TV izler. Bitti çünkü masal anlatan ekranları, kanalları artık kimse izlemiyor. Ağzınızda kuş tutsanız da bir zaptinglik canınız var. Vatandaş açmıyor o kanalları.